İstanbul'dan Moda 2 sahilinden gün batımı manzarasıyla birlikteyiz. Bugün çok kalabalık ama İstanbul her zaman çok güzel bir şehir. Denizin sesi, kokusu mükemmel. Hafif bir meltem esintisiyle harika bir manzara var şu anda. İstanbul'dan ne kadar sıkılsak da İstanbulsuz olmak da gerçekten mümkün değil sevgili dostlar. Uzun zamandır bu kadar güzel bir manzara görmemiştim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Biraz da sahilin diğer tarafını paylaşalım. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Videomu izledikten sonra beğenip kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.